Hadi geçelim.
Zübeyde Hanım'ın çay saati menüsünden brownie. 300 gram bitter çikolata, 150 gram tereyağı, 1 su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 90 gram un. Kalıbı yağlamak için 2 tatlı kaşığı tereyağı.
Fırını açtım Nursel'cim.
Tamam.
Çikolatayı getiriyorum.
Damak çatlatanmış kızlar, ona göre önleminizi alın.
Çikolatayı 300 gram çikolata kullanacağız.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Bak şimdi.
Olmadı.
Şu küçüğü koyayım.
Tamamdır. 304 gram yeterli.
Fazla.
Bunu sıfırlayabilirsek bir de tereyağını ölçeceğiz Nursel'cim. Evet, 150 gram da tereyağımız var.
Bu zaten tammış yani paket mi?
Evet.
Yo, ben kendim sana benzedim.
Vay vay vay.
Harika.
Vallahi bak tam.
Şimdi benmarimizi kurduk. Üzerine alalım.
Yeni açanlar, yeni evlenenler, genç kızlar. Benmari usulü eritmek buna deniyor. Suyun üstüne
Evet, ocakta kaynayan suyun üzerine cam bir kapla koyuyoruz ama kesinlikle suyla üstteki kabın temas etmemesi gerekiyor.
aman diyeyim. Zübeyde Hanım. Ya yerim ya. Ay yani atamızın annesinin ismi biliyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Hani en sevdiğimiz annelerden bir tanesinin ismini taşıyorsun.
Evet.
Onun bir ağırlığı vardır herhalde sende, değil mi?
Kesinlikle zaten hep kendimi şey gibi hissediyorum. Çok yaşlı ismine sahipmiş gibi bazen. Ama kendim...
Dünyanın en güzel annesinin ismine sahipsin. Gerçekten. Senin kaç çocuğun var?
Benim bir tane kızım var 12 yaşında ve senin büyük hayranın Nursel'cim.
Allah bağışlasın. Ay canım, ne adı?
Rica etsem ona bir Selin Lal.
Adı ne? Ricaya gerek yok. Selin Lal.
Lal.
Selin Lal. Çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten Selin Lal gibi beni izleyen minikleri de çok teşekkür ediyorum. Siz cansınız. Vallahi.
Evet, çikolatamız ve tereyağımız erimeye başladı. Pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar devam edeceğiz.
İstiyorsan onu başka bir cam kaba da aktarabiliriz. Bir an önce soğusunsa amacımız.
Daha iyi olur. Oda sıcaklığına gelmesi lazım çünkü.
Böyle de kaç tane cam kap çatlattım belli değil.
Şimdi bunun biraz oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Ilınmasını bekleyeceğiz ki zaten çok sıcak değil. Bu arada yumurtayla şekerimizi çırpabiliriz o ılınırken biz.
İşte direkt. Peki. Evet. Buyur.
3 tane yumurta kıracağız. Bir su bardağı kadar şeker kullanacağız. Ben yumurtaları kırayım istersen.
Yani çikolata sevmeyen erkek kadın fark etmiyor. Bence yoktur. Bu da çikolatanın en güzel halidir bana kalırsa. Hele kahve seviyorsanız.
Şekersiz bir kahvenin yanında olmazsa olmazlardan.
Ay, evet. Şimdi adettendir. Ne yapıyoruz? Köpürtene kadar çırpıyoruz.
Evet, kesinlikle. Nursel'cim çok çırpmamıza gerek yok. Karışması yeterli. Şimdi zaten çikolatamız da alındı. Bunu beraber ben karıştıracağım.
Evet.
Sen yine düşük devirde karıştırırsın.
Spatulayı mı verseydim yine?
Olabilir. Bir bunu yedirelim. Tamam.
Şu an buna mesela azıcık biraz un koysak sufle oluyor değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Brownie'de kabartma tozu yok.
Yok, hayır. Zaten brownie çok kabarmaz.
Kabarsın istemiyoruz. Unu ölçelim mi?
Evet, ölçelim. Bir su bardağından 2 parmak kadar eksik kullanacağız.
Benim bir su bardağım bu kepçemle iki kepçe biliyorsunuz. Birisini silme yapacağım.
Evet.
90 gram falan yapıyor.
Evet, 90 gram doğrudur.
Al sen dök, ben çırpayım.
2 kaşık da şeyimiz var, kakaomuz var. İstersen onu da bunun üstüne ilave edelim.
Evet, silme mi?
Silme, silme, evet biraz daha. Tamam.
Fazla kakao ne yapıyor?
Yani ben lezzetini arttırdığını düşünüyorum, kıvamını arttırdığını, rengini arttırdığını düşünüyorum.
Hani daha ne kadar koyarsak hani yok katılaştırır, yok sıkı olur bir şey.
Onları... Yok, hayır. Yani bunun için 2 kaşık çok yeterli oluyor.
Tamam. Sıçrayacak.
Evet. O zaman hepsini atayım ben. Heh.
Al senin elindeysin. Ne kadar kolay aslında ya.
Tamam canım.
Benim kızım mesela hafta sonu dedi ki anne ya şöyle bir kolay bir tarif yapsak falan dedi. Ben bu konularda çok kötüyüm artık biliyorsunuz. Valla bunu bilseydik yapardık mesela.
Gerçekten çok kolay.
Sufleyi öğrendik, onu yapıyoruz.
Pişmesi de kolay. Hemen 20 dakikada pişecek.
Evet, öf şahane oldu.
Böyle karıştı bile zaten.
Şimdi
Hiç miksere gerek yok.
yağlıyor muyuz?
Yağlayacağız.
Tereyağı.
Hı hı.
Şöyle mi vereyim, elinde mi daha iyi yaparsın?
Olur. Yok, fırçayla yapayım.
Fırınımızın kesinlikle sıcak olması gerekiyor. Bugün adını koyduk ya, pratik çay saati ikramları yapıyoruz diye. Nursel'in mutfagi küçük harfle birleşik, sonunda İzmir'in iyisi var. Oradan mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda da Facebook'tan da tariflerimizi tekrardan izleyebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz.
Şimdi kalıbımızı güzelce yağladık Nursel'cim, görüyorsun. Her tarafına yağ geldi. Kalıbımıza güzelce yayalım. Sen fırının kapağını açabilir misin Nursel'cim?
Açarım.
Hazır, ben fırına atacağım bunu.
Evet. 20 dakikaya kurabilir miyiz?
Tamam, saati tutuyoruz Seyhan. 20 dakika. Niye öyle diyorum biliyor musun? Ben bu saati hiç kullanmadım daha önce.
Ya.
Saat dolu bizde. <laughs> Vallahi bak hiç kullanmadım.
İyi, 20 dakika o zaman uygundur. Kontrol ederiz.
Damak çatlatanımız gerçekten çok pratik değil miydi? Kabul edin. Hakikaten çok pratikti. Ben bile yaparım.
<laughs> Tabii ki.
<laughs>